Merhaba sevgili takipçilerim. Uzun zamandır görüşememiştik. Tekrar bir araya geldik çok şükür. Koronadan dolayı, yoğunluktan dolayı bir türlü fırsat bulup çekememiştik videolarımızı. Şimdi tekrar karşınızdayız. Gelin kınamızı yakmaya gidiyoruz. Yavaş yavaş düğün sezonları açılıyor. Gelinler, damatlar zaten sıraya durdu. Şu anda yavaş yavaş açık hava düğünlerimiz, kınalarımız başladı. Bu arada gelin kınasını yakmaya giderken gelini bir köprüden geçirelim. Hem de şöyle biraz da eski günleri yad edelim. Tabii ki kınalarımıza, düğünlerimize giderken maskemize, mesafemize, sosyal mesafeye ve el hijyenimize dikkat ediyoruz. Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç bağı düştü gelin, diloy loy, haldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare. Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim gençliğim geçti gelin, diloy loy, haldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare. Köprüden geçemiyorum, köprüden geçemiyorum, az doldur içemiyorum, diloy loy, haldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare. Sen benden geçtin ama, sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum, diloy loy, haldan bilmez ne fayda, söz anlamaz ne çare. Evet, hepinize Almanya'dan, gurbet elden selam olsun. Hepinizi seviyoruz. İnşallah tez zamanda bu koronayı da atlatacağız. Tekrar gençlerimizin düğünlerini, kınalarını, sözlerini yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.